Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ojelerden, iki ojeden ya da birkaç 3, 4, 5 tane farklı renkli ojeler de olabilir. Gördüğünüz gibi bu kabımıza şekil vermeye, yani desen vermeye çalışacağız. İlk önce arkadaşlar ojelerimizi açıyoruz. Şöyle. Bir de arkadaşlar içine ilk önce bir de su koyuyoruz. Bunu unutmadan içine güzel bir şekilde istediğimiz kadar su koyabiliriz. Şöyle. İçine bir şekilde böyle döküyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Döktükten sonra kapatıyorum. Daha sonra diğer ojeme geçiyorum. Şöyle. Bunu da çok özenli bir şekilde koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar kapatıyorum. Ve kabımızı batırıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Hemen ebru sanatı gibi oldu bu arada. Bir şekilde böyle batırıyorum. Ve arkadaşlar şekil olarak bu şekilde oldu. Yani çok beğenmedim ama siz nasıl yaparsınız onu bilmiyorum. Bizim bu şekilde oldu arkadaşlar. Hiç güzel olmadı diye düşünüyorum ama ben beğendim. Böyle biraz daha isterseniz batırabilirsiniz. Böyle bu şekilde bir süsümüz oldu arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Görüşürüz.